Merhaba sevgili Amedspor ailesi, ben kaptanınız Şehmus Özer. Özlemle ve hasretle yıllardır beklediğimiz bu şampiyonluğun mutluluğunu yaşıyoruz. Bu özel günümüzde sizlerle medya ekibimiz tarafından düşünülmüş, ailem tarafından yazılmış bir tebrik mesajımı seslendireceğim. Bu metin her ne kadar ailem tarafından yazılmış olsa bile aynı hisler ve heyecanlar benim hissettiğim duygulardır. Biz camia olarak, Amedspor sevdalıları olarak bu şampiyonluğu çok ama çok bekledik. Bu günleri görebilmek için çok sabrettik ve şimdi bugün zaferimizin tadını çıkaracağız. Bu şampiyonlukta emeği geçenleri tebrik ediyor, bizlere bu mutluluğu yaşatan herkese teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Şampiyonluk bu takıma, bu camiaya ve bu şehire çok yakıştı. Bugün ailemiz için en güzel günlerin başlangıcı olsun. En güzel başarılar ve şampiyonluklar hep bizimle olsun. Sizlerden ricam bu armaya hep birlikte sahip çıkın ve bu takımın etrafında hep birlikte kenetlenin. Birbirinize sıkıca sarılıp kardeşlik ruhunuzdan taviz vermeyerek bu takımı hak ettiği yerlere getirin. Büyük Amedspor ailesi, şampiyonluk tekrardan hepimize hayırlı olsun. Mücadelenizle, sevginizle ve sahiplenmenizle gurur duyuyorum. Kaptanınızı dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize ve arma...
İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon. İşte taraftar, işte şampiyon.
Wala Kurmancî bêj. Ha? Ve teşekkür ki ji Amedê re şampiyona wî.
Dağların aşkına güven. Dağların aşkına güven. Diren halk, Diyarbakır diren.
Şampiyon olduk. Çok mutluyuz. Çok uzun bir yoldan geldik. Geçen haftaya kadar temkinliydik. Kendimizi tuttuk. Artık 40 yıl 40 gece eğleneceğiz. Teşekkürler.
Çok büyük heyecan. Bu şampiyon olamazlara gelsin. Herkes bilsin ki Amedspor vardır.
Abi gururluyuz, onurluyuz, şampiyonuz.
Şampiyon Amedspor!
O Amedspor yoktur diyenlere gelsin abi. Her bir şey Amed.
Abi inandık, kazandık, şampiyon olduk abi. Amedspor şampiyon.
Dediğimiz gibi her zaman her yerde en büyük Amedspor.
Amedspor kazandı, istediğim oldu işte. Bunu istiyordum zaten, oldu. Evet.
Amedspor şampiyon.
Amedspor şampiyon, şampiyon Amedspor.
Serkeftin. Serkeftin Amed'e. Bijî Amed. Her bijî.
Denizdeki selam olsun sana, şampiyonluk yarın. Şehmus Kaptan'ın mezarına gidecek kupa. Şampiyon Amedspor. Serkeftin Amed, her bir şey Amed. Her bir şey Amed.
Şampiyon Amedspor. Şampiyon Amedspor.
Kaptana sözümüz verdi, sözümüzü tuttu. Her zaman, her yerde en büyük Amed. Babalar sözünü tutar. Amedspor şampiyon.
Jin jiyan azadî.
Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Serkeftin Amedspor, serkeftin Amedspor. Her bijî, her bijî gelê Kurdan.
Büyük Amedspor.
Dağlarına güvendi ve şampiyon oldu.
Bu şampiyonluğumuz Emniyet Müdürümüz Sayın Zafer Okan ve Şehmus Özel için onlara armağan olsun.
Şampiyon!
Yola
Tamam. Kısa bir alalım hocam. Amedspor şampiyon, neler söyleyeceksiniz? Matematiksel olarak şampiyon.
Bence bu camia hak etti. Bu oyuncu grubu da hak etti. Belki geldiğim günde biraz böyle puan farkı falan vardı ama bu çocuklar yapacağına ben inanmıştım. Camiaya, herkese, özellikle bayan ve çocuklara helal olsun. Bize yakıştı ya. Bu camiaya yakıştı. O kadar mutluyum ki insanları mutlu görmek beni daha çok mutlu ediyor.
Bu birliktelik devam ettiği sürece daha farklı liglere, daha farklı işler yapacağına inanıyorum.
İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar! İşte şampiyon! İşte taraftar!
Ahmet sizinle gurur duyuyor. Ahmet sizinle gurur duyuyor. Ahmet sizinle gurur duyuyor. Ahmet sizinle gurur duyuyor. Ahmet sizinle.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. 4 yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi 2020 ve 2021 yılında yayınladığımız Türkiye'den KHK Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek 40 kadına yönelttiğimiz 4 felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla 20 soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. 5. yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.